Miray Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası İyonlaşma Enerjisi Test beş ile birlikteyiz arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi gaz halinde temel halde bulunan bir atomdan elektronları birer birer kopartmak için gereken minimum enerjidir. Aynı periyottaki baş grup elementler için iyonlaşma enerjisi değerleri bir A küçük, üç A küçük, iki A, küçük dört A, küçük altı A, küçük beş A, küçük yedi A, küçük sekiz A şeklindedir. Gördüğünüz gibi iki A ile beş A düzeni bozmuştur. üç aşağı beş yukarı düzende diyebiliriz. üç aşağı beş yukarı. Bu da küresel simetriden kaynaklıdır. A Y T'de göreceğiz detaylı olarak. Buna göre sodyum, magnezyum, alüminyum elementlerin birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? O zaman sodyum elementinin elektronlarını katmanlarına dağıtıp periyot ve numarasını bulalım arkadaşlar. Grubunu bulalım. Üçüncü periyotta bulunan bir A grubunda bulunan bir elementtir. Magnezyum on iki elementi ise iki, sekiz, iki şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Bu da üçüncü periyot iki A grubunda bulunan bir elementtir. Alüminyum on üç elementi ise iki, sekiz, üç şeklinde elektronları katmanlarına dağıtır. Bu da üçüncü periyot üç A grubunda bulunan bir elementtir. bir A küçük, üç A küçük, iki A dediğine göre iki A'nın burada en büyüktür. iki A, üç A, bir A şeklinde sıralanacak. Magnezyum, alüminyum, sodyumdur. İyonlaşma enerjisi sıralaması. İkinci soruda yukarıdaki periyodik tabloda yerleri gösterilen X, Y, Z, T, Q elementleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Gördüğünüz gibi elementlerin tamamı aynı periyotta yer alıyor. Ee, şu iki ikinci grup U I P A K'a göre iki A grubu. Şurası üç A grubu, on dört dört A, on beş beş A, on altı altı A grubunda yer alıyor. Soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi artacak. üç aşağı beş yukarı kuralını uygulayacağız arkadaşlar. Yani burada iyonlaşma enerjisini büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursam ben beş A'nın daha büyük olacak. Q, o zaman Y daha büyük olacak. Daha sonra T, daha sonra X, daha sonra da Z sıralaması olacak. Birinci iyonlaşma enerjileri arasında Q, Y, T, X, Z sıralaması vardır ifadesi doğrudur. Atom çapları arasındaki ilişki, atom çapları arasındaki ilişki ise periyodik tabloda soldan sağa doğru gidince aynı periyotta bulunan elementlerde proton sayısı arttığı için çap küçülür. Atom çapı en büyük olan e, X'tir. X, Z, T, Q, Y şeklinde sıralanır. X ve Y arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. X metaldir. iki A grubunda bulunan bir metaldir. E, Y ise altı A grubunda bulunan halo, e, kalkojen sınıfında, oksijen grubunda yer alan bir ametaldir. Metallerle ametaller arasında elektron alışverişi ile iyonik yapılı bileşikler oluşur. Üçüncü sorumuzda bir atoma ait iyonlaşma enerjisi değerleri. E, sonraki iyonlaşma enerjisi öncekinden daima büyüktür. İyonlaşma enerjisi değerleri arasında eşitlik olmaz. Bir sonraki her zaman bir öncekinden daha büyüktür.
E, şeklindedir. Yani atomlar atomdan elektron kopartıldıkça çap azalacağı için iyonlaşma enerjisi artar. Elektron başına düşen çekirdek çekim kuvveti artacağından bir sonraki elektronu koparmak daha zor olur. Bu nedenle daha çok enerji gerekir. E, evet, X'ten bir tane elektron kopartmışız. A, bu birinci iyonlaşma enerjisidir bu o zaman. E, daha sonra X artı birden bir elektron daha kopartmışız. B de ikinci iyonlaşma enerjisidir. Daha sonra X'ten iki elektronu birden kopartmışız. Bu iyonlaşma enerjisi değildir arkadaşlar. X'ten sadece iki elektron kopartmak için gerekli olan enerjidir. Aslında buradaki değer, buradaki değerin eşitliği birinci iyonlaşma enerjisi değeri ile ikinci iyonlaşma enerjisi değerinin toplamına eşittir. Onu da nereden bulduk arkadaşlar? E, ikisini taraf tarafa toplayacak olursak bakın şunları, şu ikisi birbirini götürür. A artı B değeri direkt ne çıkar? E, şuradaki C değeri çıkar. C değeri eşittir A artı B'dir. A, X atomunun birinci iyonlaşma enerjisidir. A büyük B'dir ifadesi yanlıştır. B büyük A'dır. C bir ve ikinci iyonlaşma enerjilerinin toplamına eşittir. Dördüncü soruda öğretmenin bir notu var. Periyodik tabloda aynı grupta yukarıdan aşağı doğru birinci iyonlaşma enerjisi azalır. Çap artıyor çünkü. Ee, yukarıdan aşağıya doğru inildikçe, çap arttıkça elektron kopartmak kolaylaşır, iyonlaşma enerjisi değeri azalır. Buna göre periyodik tabloda yerleri belirtilen A B C elementleri ile ilgili olarak birinci iyonlaşma enerjisi aralarındaki ilişki A B C şeklindedir. Çapı küçük olan iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. Atom çapı en küçük olan C elementidir ifadesi yanlıştır. En büyük olan C elementidir. Yörünge artıyor çünkü. Çekirdek yükü en küçük olan A elementidir. Çekirdek yükü proton sayısı demektir. Yukarıdan aşağı doğru indikçe proton sayısı artar. C'nin proton sayısı daha fazladır. Çekirdek yükü en küçük olan A elementidir ifadesi doğrudur. Beşinci sorumuzda atom numaraları ardışık olan X, Y, Z baş grup elementleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi atom numaraları ardışık olduğuna göre burası bir A grubu elementi ise burası iki A, burası üç A şeklinde olur. iki A'nın iyonlaşma enerjisi bir A ve üç A'dan daha büyüktür. X elementin değerlik elektron sayısı yedi olabilir diyor. O zaman ona bir daha bakalım. X elementi yedi A grubunda ise burası sekiz A grubu. Burası tekrar bir A grubu olabilir. E, hangisi yanlıştır diyor. Doğru olabilir. sekiz A'nın iyonlaşma enerjisi yedi A'dan daha büyüktür. E, bu ikisinin iyonlaşma enerjisi de bir A'dan daha büyüktür. Bu ifade doğrudur. Z elementi bir alkali metaldir. Z elementine baktığım zaman üç A grubunda yer alabiliyor. E, alkali metal, toprak alkali bir A grubu elementi, gördüğünüz gibi bir A grubu olduğu şurada çıkmıştı zaten. Doğrudur. Temel halde Y atomu kararlı yapıya sahiptir. Y atomu sekiz A grubu olduğunu kabul edersek kararlı yapıya sahiptir.
Doğrudur. Y elementi iki A grubunda olabilir. Y elementi iki A grubunda olabilir. Birinci iyonlaşma enerjisi değerleri verilmiş. Y elementi iki A grubunda olabilir demiştim ben ama olamaz arkadaşlar. Nedeni ise Z elementinin X'ten daha büyük olması gerektiği. Bunu silerek göstereyim bir daha. Şuradaki değerleri. Eğer ben buna bir A grubu elementi dersem bunu o zaman iki A, burası üç A olur demiştim. Ama üç A'nın iyonlaşma enerjisi bir A'dan daha büyük olacak. Hatırlarsanız bir A küçük üç A küçük iki A şeklinde iyonlaşma enerjisi değerleri verilmişti. Ama burada Z'nin iyonlaşma enerjisi bir A'dan daha küçük olmuş. Onun için bu sıralama yanlıştır. Doğru olan sıralama ise burası yedi A grubu, burası sekiz A grubu, burası da bir A grubu sıralamasıdır arkadaşlar. Onun için D şıkkı yanlıştır. X elementi hidrojen olabilir. bir A grubu hidrojen, Y helyum, Z ise lityum olabilir. üç A grubunda yer alan. Altıncı sorumuzda aynı periyotta bulunan ve atom numaraları ardışık olan X, Y, T ve Z baş grup elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bu sefer aynı periyotta bulunuyorlar. Bakın buna bir A grubu dersem burası iki A grubu, burası üç A grubu olabilir. üç A'nın bir A'dan iyonlaşma enerjisi gördüğünüz gibi daha büyük. O zaman burası da dört A grubunda olabilir. Veya buraya dört A dersem beş A, altı A, yedi olabilir. Diğer olasılık, eğer burası dört A ise o zaman burası beş A olur. Burası da altı A olur. altı A'nın dört A'dan daha büyük. O zaman burası da yedi A olur. İki tane olasılık var aynı periyotta bulunan bu elementlerle ilgili. X'in atom numarası üç olabilir. X'in atom numarasına bakayım, nerede X? bir A grubunda yer alacak. Lityum elementi olabilir. üç olabilir ifadesi doğrudur. Temel halde Y elementi T'ye göre daha kararlıdır. Y elementine baktık. iki A'da veya beş A'da olabiliyor. Yani küresel özelliğe sahip. Kararlı olduğu için zaten iyonlaşma enerjisi T'den daha büyük. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. X elementi dört A grubunda ise X elementi dört A grubunda ise o zaman Y beş A'da olacak. Z elementi bir halojendir. O zaman Z de bir halojen olacak. Doğrudur. Atom çapları arasında ilişki, atom çapları arasında ilişki e, X, Y, T, Z şeklinde olur. Proton sayısı arttıkça atom çapı azalır. E, ifade doğrudur. T bir soygaz olabilir. T bir soygaz olamaz arkadaşlar. Çünkü hepsi aynı periyotta. O zaman Z bir üst periyoda iner. Onun için bu ifade kesinlikle yanlıştır. Yedinci soruda baş grup elementlerinden bir atomun ardışık iyonlaşma enerjileri değerleri arasında en az üç buçuk kat olmak üzere büyük bir artışın gözlendiği yer o elementin grup numarasını verir. Artış bir ve ikinci iyonlaşma enerjisi değerleri arasında ise bir A grubunda, iki ve üçüncü iyonlaşma enerji değerleri arasında ise üç A grubundadır denir.
Baş grup elementi olan X'e ait dört iyonlaşma enerjisi değeri verilmiş. X elementinin U I P A C sistemine göre grup numarası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bu meseleyi sodyumla izah etmek istiyorum arkadaşlar ben. Sodyumun gördüğünüz gibi elektron dağılımı iki sekiz bir şeklindedir. Siz buradan bir elektron koparttığınızda birinci iyonlaşma enerjisi değeri uygulamış olursunuz. Bakın ikinci elektronu nereden kopartıyoruz? İkinci elektronu artık soy gaz düzeyinden kopuyor. Element kararlı yapıya büründüğü için soy gaz düzeyinde elektron kopartmak zorlaşır. İkinci iyonlaşma enerjisi değeri ile birinci iyonlaşma enerjisi değeri arasındaki fark onun için en az üç buçuk kattan en az üç buçuk kattan daha fazla olur. Bu izah edilmiş şurada arkadaşlar. Şuradaki izah bu. Şimdi buraya bakalım. Bakın dört yüzden üç bine yaklaşık sekiz katlık bir artış var. Dolayısıyla biz birden ikiye geçerken bu artışı sağladığımız için bu element bir A grubu elementidir. bir A grubunda bulunduğu için değerlik elektron sayısı birdir ve kararlı bileşiklerinde artı bir yükseltgenme basamağı yani değerliğini alabilir diyebiliriz. U I P A C sistemine göre grup numarası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiş dediğine göre bir A grubu elementinin grup numarası birdir arkadaşlar. Sekizinci sorumuzda yukarıdaki tabloda X, Y, Z baş grup elementlerine ait ilk dört iyonlaşma enerjisi değeri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z, X ve Y elementleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Y'ye dikkat edin arkadaşlar. üç tane iyonlaşma enerjisi değeri verilmiş. Demek ki Y'nin proton sayısı üçtür. üç olduğuna göre bir A grubundadır. Bir de buradan bakalım. beş yüzden yedi bine on iki katlık bir artış yaklaşık var. Değil mi? on iki on dört katlık bir artış var. Dolayısıyla bir A grubunda olduğu üç buçuk kattan daha fazla olduğu için bir A grubundadır diyoruz. dokuz yüzden sekiz yüze iki kat, bin sekiz yüze iki kat, bin sekiz yüzden on beş bine sekiz katlık yaklaşık bir artış var. altı, yedi neyse. Yani üç buçuk kattan daha fazla. ikiden üçe geçerken bu artışı sağladığımız için bu element de iki A grubunda yer alır. X elementi iki A grubundadır. Y çekirdek yükü artı üçtür. X ve Y elementlerin değerlik elektron sayıları arasındaki ilişki, bunun değerlik elektron sayısı iki A'da olduğu için iki, bunun değerlik elektron sayısı bir A'da olduğu için birdir. X büyük Y'dir. X ve Y aynı periyotta ise X'in atom çapı Y'ninkinden büyüktür. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe proton sayısı artar, çap küçülür. X'in çapı daha küçük olur. X'in çapı daha büyüktür demiş. D şıkkı yanlıştır. Temel halde Y atomunun katman elektron dizilimini zaten ilk olarak yazmıştım. Doğrudur. Arkadaşlar yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.